Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin uyguladığı yaptırımlara karşı önlem almaya başladı. Amerikalı şirketler MasterCard ve Visa, Kırım'ın Rusya'ya bağlanmasının ardından yaptırım listesine alınan bankalara hizmet vermeyi durdurdu. Perşembe günü açıklama yapan Devlet Başkanı Vladimir Putin ise kendi ulusal ödeme sistemlerini kurarak Batı merkezli şirketlere bağımlılıklarını azaltacaklarını söyledi.
Очень жаль, что некоторые компании приняли решение известных ограничений.
Bazı şirketlerin iyi bilinen kısıtlamalar hakkında karar alması üzücü bir durum.
Я думаю, что это приведет просто к потерям определенных сегментов рынка, рынка весьма выгодного.
Bu kararın bu şirketler için çok karlı olan bir pazar kaybı ile sonuçlanacağını düşünüyorum.
Ну, это не наше решение.
Bu bizim kararımız değil.
Мы должны защищать свои интересы, и мы будем это делать.
Çıkarlarımızı korumak zorundayız ve bunu yapacağız. Geçen hafta Rusya'ya verdikleri hizmeti durduran MasterCard ve Visa yaptırım uygulanan bankalarda hisseleri bulunan diğer mali kurumları da hedef aldı. Özellikle 1991'den sonra küresel sisteme daha fazla entegre olan Rusya'da sadece 30 milyon kredi kartı kullanıcısı bulunuyor. 143 milyon nüfuslu ülkede nakit para dolaşımı daha yaygın durumda. Ülkede kullanılan bankamatik sayısı ise 192 milyon civarında.